Merkez Bilal'ın yeri kelle paça salonu sahibiyim. Yaklaşık 5-6 yıldır bu mekan bizde. 20 yıllık deneyimli ustalardan dolayı başta gelen lezzeti, kalitesi, önceliği, yani dışarıdan gelen muşlular hep kalitemizden dolayı tercih ediyorlar. Gündüzleri sıcak olduğu için pek tercih edilmiyor. Yazın normalde akşamları başlıyor iş gece yarısına kadar. Kışın da gündüzleri mesela saat 11-12'ye kadar devam ediyor. Tabii kışın daha çok rağbet görüyor. Soğuk algınlığı için. Ondan sonra yani bir nevi doğal antibiyotik gibi. Paçalarımızı bu günlük mezbahanen temin ediyoruz. Seçiyoruz mesela, bütün ürünleri de kullanmıyoruz biz mesela. Örneğin dana kellesi veya düve kellesi kullanıyoruz. Günlük mezbahane temin ediyoruz. Temizleme ustalarımız var. Ayrı lokantanın dışında temizleme yerimiz var. Orada temizletiyoruz. 24 saat suda dinlendikten sonra ondan sonra pişirme alıyoruz. Yaklaşık 7 saat pişiyor. Ondan piştikten sonra tekrar dinlendirmeye alıyoruz. Ayıklıyoruz. Yağını, bezesini, kemiğini çıkardıktan sonra küp küp doğruyoruz. Ondan sonra kendi suyuyla buluşturuyoruz. Bir saat öyle kaynattıktan sonra sunuma hazır halde oluyor. Müşteriye sunuyoruz. Muşluların tercih ettiği mekanların başında geliyoruz. Çünkü ustalarımızın 20 yıllık deneyime sahip olduğu için ve ürünlerimizi seçerek alıyoruz. Sıradan ürün kullanmıyoruz. %100 kendi çiftliğimizden dana etleri. Biz kendi öz çiftliğimizden dana etlerinden yapıyoruz. Kemiksiz dana etinden. Özenle seçip sinirleri aldıktan sonra doğruyoruz. Böyle 200 saat boyunca kaynıyor. Ondan sonra sunuma hazırlıyoruz. Böyle müşteriye sunuyoruz. Bu da kelle paçamız. Normal kafa eti, dil eti, işkembe, ayak. Şöyle. Yani doğal antibiyotik bir nevi. Bu da mercimek çorbamız.
Fazla olmasın.
Gibi kelle paçalarımız günlük mezbaneden günlük alıyoruz. Bunu aşağıda temizleme yerimiz var. Temizliyoruz. Ondan sonra burada getiriyoruz. Tekrar bir elden geçirdikten sonra tencerede 7 saat boyunca kaynıyor. 7 saat boyunca kaynıyor. Kaynaktan sonra bunu tekrar çıkarıyoruz. Kemiğinden bezesini, yağını ayıklıyoruz. Burada tekrardan küp küp doğruyoruz. Ondan sonra kendi suyunda tekrar kaynatıyoruz bir yarım saat. Ondan sonra sunumu hazırlıyoruz.
Ay.